İnsan Hakları ve Eşitlik Uzmanları Derneği, kısa adıyla İHUD tarafından hazırlanan Başvuru Yolları Eğitim Modülü'nün bu videosunda, bilgi edinme hakkını ve bu hakkın korunmasına yönelik yapılan başvuruları karara bağlayan Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'nu ele alıyoruz. Bilgi edinme başvurusu ve Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'na itiraz usullerine geçmeden önce, bilgi edinme hakkı ve dilekçe hakkından bahsetmek faydalı olacaktır. Anayasamıza göre, herkes bilgi edinme hakkına sahiptir. Türkiye'de ikamet eden yabancılar ile Türkiye'de faaliyette bulunan yabancı tüzel kişiler de isteyecekleri bilgi kendileriyle veya faaliyet alanlarıyla ilgili olmak kaydıyla ve karşılıklılık ilkesi çerçevesinde bilgi edinme hakkına sahiptir. Bilgi edinme hakkı, vatandaşın ülke yönetimi hakkında bilgi sahibi olması ve süreçlere katılım sağlaması açısından önemli bir haktır. İfade özgürlüğü, düşünce özgürlüğü, idarenin denetimi, vatandaşların ülke yönetimine katılması gibi unsurlar, demokrasinin en önemli temellerinden birkaçıdır. Ancak, söz konusu unsurların hayata geçebilmesi için vatandaşların devletin uhdesinde bulunan bilgilerden haberdar olmaları gerekebilmektedir. Bu çerçevede, genel anlamıyla, bilgi edinme hakkı, kamu kurum ve kuruluşlarının görevleri dolayısıyla uhdesinde bulunan her türlü veriye erişim hakkını ifade etmektedir. Anayasamıza göre, herkes kendisiyle veya kamu ile ilgili dilek ve şikayetleri hakkında, yetkili makamlara ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yazı ile başvurma hakkına sahiptir. Bu başvuru hakkına ise dilekçe hakkı denilmektedir. Kısaca ifade etmek gerekirse, bilgi edinme hakkı, dilekçe hakkının özel bir türüdür. Ancak iki hak arasında bir takım farklar bulunmaktadır. Öncelikli olarak, dilekçe hakkıyla her türlü dilek ve şikayet yetkili makamlara iletilebilirken, bilgi edinme hakkıyla yetkili makamlardan uhdelerinde bulunan somut veriler istenebilmektedir. İkinci olarak, dilekçe hakkının sağlanmasına yönelik bir mekanizma olmamasına rağmen, bilgi edinme hakkıyla ilgili itirazları incelemek üzere, biraz sonra bahsedeceğimiz, Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu kurulmuştur. Son olarak, dilekçe hakkının engellenmesi Türk Ceza Kanunu'nun 121. maddesine göre cezai yaptırıma bağlanmış olmasına rağmen, bilgi edinme hakkının engellenmesinin bu korumadan yararlanabileceği tartışmalıdır. Bilgi edinme hakkının kullanılmasına ilişkin esas ve usuller Bilgi Edinme Kanunu'nda düzenlenmiştir. Kanunda bilgi edinme hakkı, demokratik ve şeffaf yönetimin gereği olan eşitlik, tarafsızlık ve açıklık ilkelerinin uygulanmasında bir koşul olarak tanımlanmaktadır. Bilgi edinme başvurusuyla, talep edilen bilgi ve belgeye erişim istenmektedir. Bilgi ve belgeye erişim, istenen bilgi veya belgenin niteliğine göre, kurum ve kuruluşlarca, başvuru sahibine söz konusu bilgi veya belgenin bir kopyasının verilmesini, kopya verilmesinin mümkün olmadığı hallerde, başvuru sahibinin bilgi veya belgenin aslını inceleyerek not almasına veya içeriğini görmesine veya işitmesine izin verilmesini ifade etmektedir.
Belirtmek gerekir ki, bilgi, kurum ve kuruluşların sahip oldukları kayıtlarda yer alan her türlü veridir. Belge ise, kurum ve kuruluşların sahip oldukları yazılı, basılı veya çoğaltılmış dosya, evrak, kitap, dergi, broşür, program, kroki, plan, film, fotoğraf, elektronik ortamda kaydedilen her türlü bilgi, haber ve veri taşıyıcıları gibi dokümanları ifade etmektedir. Bilgi edinme başvurusu, başvurulan kurum ve kuruluşların ellerinde bulunan veya görevleri gereği bulunması gereken bilgi veya belgelere ilişkin olmalıdır. Kurum ve kuruluşlar, ayrı veya özel bir çalışma, araştırma, inceleme ya da analiz neticesinde oluşturulabilecek türden bir bilgi veya belge için yapılacak başvurulara olumsuz cevap verebilirler. İstenen bilgi veya belge, başvurulan kurum ve kuruluştan başka bir yerde bulunuyorsa, başvuru dilekçesi bu kurum ve kuruluşa gönderilir ve durum ilgiliye yazılı olarak bildirilir. Bilgi edinme başvurusuyla kurum ve kuruluşlarca yayımlanmış veya yayın, broşür, ilan ve benzeri yollarla kamuya açıklanmış bilgi veya belgeler talep edilemez. Ancak, yayımlanmış veya kamuya açıklanmış bilgi veya belgelerin ne şekilde, ne zaman ve nerede yayımlandığı veya açıklandığı başvurana bildirilir. Bilgi edinme hakkı kapsamında talep edilemeyecek veriler, Bilgi Edinme Hakkı Kanunu'nda detaylı şekilde sayılmıştır. Söz konusu bilgi ve belgeler özetle şu şekildedir. Anayasanın yargı denetimi dışında bıraktığı idari işlemler. Ancak yargı denetimi dışında kalan idari işlemlerle ilgili başvurular yapılamazken, bu bilgi ve belgelerden kişinin çalışma hayatını ve mesleki onurunu etkileyecek nitelikte olanlar, bilgi edinme hakkı kapsamındadır. Devlete zarar verebilecek ve niteliği itibariyle devlet sırrı olan gizlilik dereceli bilgi veya belgeler. Ülkenin ekonomik çıkarlarına zarar verecek bilgi veya belgeler. Sivil ve askeri istihbarat birimlerinin görev ve faaliyetlerine ilişkin bilgi veya belgeler. Kurum ve kuruluşlarda yürütülen idari soruşturmalarla ilgili bilgi veya belgeler. Suç işlenmesine yol açacak, suçların önlenmesi ve soruşturulması ya da kovuşturulmasını tehlikeye düşürecek nitelikteki bilgi veya belgeler. Özel hayatın gizliliği kapsamında, açıklanması halinde kişinin sağlık bilgileri ile özel ve aile hayatı gibi değerlerine haksız müdahale oluşturacak bilgi veya belgeler ile haberleşmenin gizliliği esasını ihlal edecek bilgi veya belgeler. Ticari sır olarak nitelenen bilgi veya belgeler ile, gizli kalmak kaydıyla kişilerden sağlanan ticari ve mali bilgiler. Fikir ve sanat eserlerine ilişkin olarak yapılacak bilgi edinme başvuruları. Kurum ve kuruluşların, sadece kendi personeli ile kurum içi uygulamalarına ilişkin düzenlemeler hakkındaki bilgi veya belgeler, faaliyetlerini yürütmek üzere, elde ettikleri görüş, bilgi notu, teklif ve tavsiye niteliğindeki bilgi veya belgeler, tavsiye ve görüş talepleri. Gizliliği kaldırılmamış olan bilgi veya belgeler, bilgi edinme hakkının kapsamı dışındadır. Bu konulara ilişkin olarak bilgi edinme başvurusu ve Bilgi Edinme Değerlendirme Kuruluna itiraz başvurusu yapılamayacağının unutulmaması gerekmektedir.
Ekranda da görüldüğü gibi, kamu kurum ve kuruluşlarının tamamına yakını bilgi edinme başvurusunun muhatabı olabilmektedir. Ancak, bu durumun iki önemli istisnası bulunmaktadır. Belirtilmesi gereken husus, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve yargı organlarına sadece idari nitelikteki faaliyetleri bakımından bilgi edinme başvurusu yapılabileceğidir. Yani, yasama ve yargı fonksiyonlarına ilişkin işlemler bilgi edinme kanunu kapsamı dışında kalmaktadır. Bilgi edinme başvurusu, dilekçe veya başvuru formu, elektronik posta ya da diğer iletişim araçlarıyla yapılabilmektedir. Dilekçe veya başvuru formuyla yapılması durumunda, başvuru sahibinin adı ve soyadı, imzası, oturma yeri veya iş adresini, başvuru sahibi tüzel kişi ise tüzel kişinin ünvanı ve adresi ile yetkili kişinin imzasını ve yetki belgesini içermesi gerekmektedir. Dilekçe veya başvuru formunda, hangi bilgi veya belgelerin istendiği açıkça belirtilmelidir. Bilgi veya belgeye erişimin kısa sürede sağlanabilmesi amacıyla, istenen bilgi veya belgenin konusu, varsa tarihi, sayısı ve kurum veya kuruluşun hangi biriminden istendiği ve ihtiyaç duyulan diğer hususlar belirtilmelidir. Örnek olayımızda, bilgi edinme talebinde bulunan kişi, ilgili bakanlığa başvuruda bulunarak girmiş olduğu bir sözlü sınavdaki tutanaklar ve ilgili diğer dokümanların tarafına verilmesini talep etmektedir. Ekranda görülen form, Bilgi Edinme Kanunu'nun uygulanmasına ilişkin yönetmelik ekinde yer alan başvuru formudur. Başvuru formunun indirilme linki, videonun altındaki açıklamalar kısmında yer almaktadır. Öte yandan, okunaklı olmak kaydıyla elle ya da bilgisayar ortamında hazırlanmış dilekçe ile de başvuru yapılabilir. Başvuru, istenen bilgi veya belgenin bulunduğu kurum veya kuruluşa yapılmaktadır. Başvurunun elektronik ortamda yapılması durumunda ise, kişinin tespit edilmesine yarayacak isim, soyisim, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası gibi bilgilerin yer alması gerekmektedir. Kurum ve kuruluşlar, başvuru sahibine istenen belgenin onaylı bir kopyasını verirler. Bilgi veya belgenin niteliği gereği kopyasının verilmesinin mümkün olmadığı veya kopya çıkarılmasının aslına zarar vereceği hallerde, kurum ve kuruluşlar başvuranın, yazılı veya basılı belgeler için, söz konusu belgenin aslını incelemesi ve not alabilmesini, ses kaydı şeklindeki bilgi veya belgelerde bunları dinleyebilmesini, görüntü kaydı şeklindeki bilgi veya belgelerde bunları izleyebilmesini sağlarlar. Başvurunun yapıldığı kurum ve kuruluş, erişimine olanak sağladığı bilgi veya belgeler için başvuru sahibinden erişimin gerektirdiği maliyet tutarı kadar bir ücret isteyebilir. Belirtilen ücret, 15 iş günü içinde ödenmezse başvurudan vazgeçilmiş sayılır. Ancak erişimine olanak sağlanan bilgi veya belgelerin ilk 10 sayfalarının kopyaları için, postalama maliyeti dahil herhangi bir ücret alınmaz.
Kurum ve kuruluşlar, başvuru üzerine istenen bilgi veya belgeye erişimi 15 iş günü içinde sağlamakla yükümlüdür. Ancak istenen bilgi veya belgenin, başvurulan kurum ve kuruluş içindeki başka bir birimden sağlanması, başvuru ile ilgili olarak bir başka kurum ve kuruluşun görüşünün alınmasının gerekmesi veya başvuru içeriğinin birden fazla kurum ve kuruluşu ilgilendirmesi durumlarında bilgi veya belgeye erişim 30 iş günü içinde sağlanır. Bu durumda, sürenin uzatılması ve bunun gerekçesi başvuru sahibine yazılı olarak ve 15 iş günü olan sürenin bitiminden önce bildirilir. Bilgi edinme başvurusu reddedilen veya yasal süre içinde herhangi bir cevap alamayan başvuru sahibinin kullanabileceği 3 yol bulunmaktadır. Bu yollar, yargı yoluna başvurmak, Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvuru ve Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'na itirazdır. Bu üç yoldan herhangi biri seçilebilir. Ancak belirtmek gerekir ki, Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'na itiraz, dava açma süresini durduran, bilgi edinme hakkı için kurulmuş özel bir mekanizma olup, diğerlerine nazaran daha hızlı sonuç alınma imkanını taşıyan bir başvuru yoludur. Bu yönüyle, öncelikli olarak başvurmayı düşünebilirsiniz. Daha önce de belirttiğimiz gibi, Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu, bilgi edinme başvurusuyla ilgili yapılacak itirazları incelemek ve kurum ve kuruluşlar için bilgi edinme hakkının kullanılmasına ilişkin olarak kararlar vermek üzere oluşturulmuştur. Yapılan başvuruya kurul tarafından karar verilme süresi ise 30 iş günüdür. Ayrıca, itirazın, idari yargıda dava açma süresini durdurduğu da unutulmamalıdır. Ekranda, örnek bir itiraz dilekçesi yer almaktadır. Söz konusu dilekçe, daha önce verdiğimiz örnek olayda, bakanlığa yapılan bilgi edinme başvurusunun reddedilmesi sonucunda, Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'na yapılan itiraz başvurusuna örnek olarak oluşturulmuştur. Başvurucu, bakanlıktan talep ettiği sözlü sınava ilişkin bilgi ve belgelerin tarafına verilmemesine ilişkin kurula başvuruda bulunmaktadır. Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'na ulaşan başvuru, öncelikle raportör tarafından incelenmektedir. Raportör, itirazın kendisine verildiği tarihten itibaren 5 iş günü içinde, itiraza ilişkin bir rapor hazırlayarak kurula sunar. İtirazın usulden ve esastan incelenmesi kurul tarafından gerçekleştirilmektedir. Usulden inceleme aşamasında, itirazdan veya itiraz sonuçlanmadan önce yargı yoluna başvurulup başvurulmadığı ve itirazın aynı kişi tarafından, aynı maddi ve hukuki sebebe dayanılarak yapılan ikinci itiraz olup olmadığı hususları incelenmektedir. Yargı yoluna başvurulmuşsa itiraz başvurusu işlemden kaldırılır, itiraz başvurusu, ikinci itiraz niteliğinde ise incelenmeksizin reddedilir. Öte yandan, kurul, itiraz dilekçesinde aranan şartların bulunmadığını tespit ederse, ara kararı ile bu eksiklik veya aykırılığın 15 günlük sürede giderilmesini, aksi takdirde itirazın reddedileceğini başvurana yazılı olarak bildirir. Öngörülen sürede belirtilen eksiklik ve aykırılık giderilmezse itirazın reddine karar verilir.
Usul incelemesi sonucunda verilen ret kararı başvuruyu sonlandırmakla birlikte, başvuru sahibi tarafından, kurulun vermiş olduğu karara dayanak teşkil eden bilgi veya belgelerde, herhangi bir eksiklik, sahtecilik ve benzeri durum tespit edilmesi ya da esası etkileyecek yeni bir bilgi veya belgeye ulaşılması halinde yeniden kurula başvurulabilir. Kurul, bu başvuru üzerine kararını yeniden gözden geçirebilir. Usulden incelemede aranan şartlara sahip itiraz başvurularının esastan incelenmesine geçilir. Kurul, bir veya birkaç üye görevlendirerek gerekli gördüğü incelemeleri yaptırabilir, belirleyeceği konularda komisyonlar ve çalışma grupları kurabilir, ayrıca gerekli gördüğü takdirde, ilgili bakanlık ile diğer kurum ve kuruluşların ve sivil toplum örgütlerinin temsilcilerini bilgi almak üzere toplantılarına katılmaya davet edebilir. Kurum ve kuruluşlar, kurulun istediği her türlü bilgi veya belgeyi gizli dahi olsa 15 iş günü içinde vermekle yükümlüdürler. İnceleme sonucunda itiraz haksız bulunursa başvuru reddedilir, haklı bulunursa itiraz başvurusu kabul edilir. Ancak kurul, itiraza konu bilgi ve belgeleri doğrudan erişime açmamakta, kararlarını uygulanmak üzere ilgili kurum ve kuruluşlara tebliğ etmektedir. Dolayısıyla talep konusu bilgi ve belgeler, ilgili kurum ve kuruluşlarca başvuru sahiplerine gönderilmektedir. Kararlar, kurum ve kuruluşlar açısından bağlayıcıdır. Ancak kurul kararlarına karşı idari yargıda dava açılabilir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, şimdilik hoşçakalın. Sözleşmelere ilişkin ayrıntılı bilgi notlarına sitemizden ulaşabilir, kanalımıza abone olarak benzer videolar yüklendiğinde bildirim alabilirsiniz.